on sekiz Şubat iki bin yirmi birde tüm dünyada büyük bir heyecan dalgası yaşandı. Dünyadan robotik bir elçi olan Perseverance gezgini Mars yüzeyine indi. Bu, olağanüstü bir maceranın, göksel komşumuzun sırlarını ortaya çıkarmayı vaat eden bir maceranın başlangıcıydı. Mühendislik ve bilimsel zekanın bir harikası olan Perseverance, hedefi olan Jezero kraterine ulaşmak için yaklaşık yedi ay boyunca milyonlarca kilometre yol kat etti. Bilim insanları bu eski çarpma havzasının bir zamanlar mikrobiyal yaşamla dolu bir göl olduğuna inanıyor. Gezginin inişi, insanlığın ortak hayal gücünü yakalayan bir an olan insan hırsının ve teknolojik becerisinin bir kanıtıydı. Perseverance'dan gelen ilk görüntüler ekranlarımızda titreşirken tarih yazıldığına tanıklık ettiğimizi biliyorduk. Görev, Mars'ta geçmiş yaşam belirtileri aramak ve gelecekteki insan keşiflerinin yolunu açmak. Perseverance, sıradan bir gezginden daha fazlası, tekerlekli sofistike bir bilim laboratuvarı. En gelişmiş cihazlarla donatılmış olan bu araç, Mars'ın geçmişinin gizemlerini çözmekle görevli. Başlıca hedeflerinden biri, kızıl gezegende bir zamanlar yaşamış olabileceğine dair işaretler olan biyolojik imzaları aramak. Bu, eski organizmaların geride bıraktığı kimyasal veya fiziksel izler için kayaları, toprağı ve Mars atmosferini analiz etmeyi içeriyor. Gezgin ayrıca, Mars'ın jeolojisini ve iklimini inceleyerek, gezegenin milyarlarca yıl boyunca geçirdiği evrim hakkında değerli bilgiler sağlamayı amaçlıyor. Bu bilgi, Mars'ın potansiyel olarak yaşanabilir bir dünyadan bugün gözlemlediğimiz soğuk, kurak çöle nasıl dönüştüğünü anlamak için çok önemli. Perseverance, varışından bu yana her biri kendi dünyamızın ötesinde bir dünyaya nefes kesici bir bakış sunan bir görüntü hazinesi gönderiyor. Jezero kraterinin panoramik manzaralarından Mars kayalarının mikroskobik görünümlerine kadar bu fotoğraflar yalnızca görsel olarak çarpıcı değil, aynı zamanda paha biçilmez bilimsel veriler de içeriyor. Gezginin kameraları, Mars manzarasının ince ayrıntılarını yakalayarak jeolojik oluşumları, kayaların bileşimi ve eski su yollarının desenleri hakkında ayrıntıları ortaya çıkarıyor. Bu görüntüler, bilim insanlarının Mars'ın geçmişinin hikayesini bir araya getirmelerine yardımcı olarak iklim tarihi ve yaşam potansiyeli hakkında ipuçları sağlıyor. Özellikle büyüleyici bir görüntü, eski tortul süreçlerin kanıtı olan bir dizi katmanlı kayayı gösteriyor. Bir tarih kitabındaki sayfalar gibi bu katmanlar, milyarlarca yıl önce Mars'taki koşullar hakkındaki sırları ortaya çıkarma potansiyeline sahip.
Perseverance için titizlikle seçilen iniş alanı olan Jezero krateri, büyük bilimsel ilgiye sahip bir yer. Milyarlarca yıl önce akan bir nehir tarafından beslenen bir göldü ve bu da onu geçmiş yaşamın kanıtlarını aramak için ideal bir yer haline getiriyor. Gezgin bu eski gölün kalıntılarını keşfederek herhangi bir biyolojik imza belirtisi için kayaları ve tortuları analiz ediyor. Mars'ta geçmiş yaşamın kesin kanıtı hala belirsiz olsa da, Perseverance tarafından toplanan veriler ilgi çekici ipuçları sağlıyor. İlgi çekici bir keşif, gezgin tarafından analiz edilen bazı kayalarda organik moleküllerin varlığıdır. Bu organik moleküller, biyolojik olmayan süreçlerle de oluşabildikleri için yaşamın kendilerinin kanıtı değildir. Ancak varlıkları, yaşamın yapı taşlarının bir zamanlar Mars'ta var olabileceğini düşündürmektedir. Beşinci bölüm, Mars Ses Manzaraları, Kızıl Gezegeni dinlemek. Tarihte ilk kez Mars'ı yalnızca göremiyor, aynı zamanda duyabiliyoruz. Perseverance, Mars rüzgarının ürkütücü seslerini, gezginin tekerleklerinin yüzeydeki çatırtılarını ve hatta bilimsel cihazlarının lazer seslerini yakalayan mikrofonlarla donatılmıştır. Bu kayıtlar Mars anlayışımıza benzersiz bir işitsel boyut kazandırıyor. Sesin ince Mars atmosferinde yayılma şeklini analiz ederek, bilim insanları yoğunluğu, sıcaklığı ve hatta bileşimi hakkında daha fazla bilgi edinebilirler. Mars'ın sesleri hem tanıdık hem de kendimizden çok farklı bir dünya olan uzaylı doğasının unutulmaz bir hatırlatıcısıdır. Altıncı bölüm, Ingenuity, başarılı olan küçük helikopter. Perseverance'a görevinde küçük ama güçlü bir arkadaş eşlik ediyor. Başka bir gezegende motorlu uçuş gerçekleştiren ilk hava aracı olarak tarihe geçen minyatür bir helikopter olan Ingenuity. Ingenuity'nin uçuşları yalnızca teknolojik bir harikası değil, aynı zamanda Mars manzarasına benzersiz bir havadan bakış açısı sunuyorlar. Helikopterin görüntüleri, Perseverance'ın keşifleri için değerli bir bağlam sağlayarak, bilim insanlarının potansiyel ilgi alanlarını belirlemelerine ve gezgini zorlu arazilerde yönlendirmelerine yardımcı oluyor. Ingenuity'nin başarısı, Mars'ın gelecekteki hava keşiflerinin yolunu açarak, kızıl gezegeni daha ayrıntılı olarak incelemek için drone kullanma potansiyelini gösterdi. Yedinci bölüm, Ufkun Ötesinde Mars Keşfinin Geleceği. Perseverance'ın görevi, yeni bir Mars keşfi çağının yalnızca başlangıcı. Gezgin, bilim insanlarının Mars materyallerini benzeri görülmemiş ayrıntılarla incelemelerine olanak tanıyan, gelecekteki bir görevle dünyaya geri getirilecek kaya ve toprak örnekleri topluyor.
Bu örnekler, Mars hakkında yaşamın orada hiç var olup olmadığı da dahil olmak üzere en temel sorulardan bazılarını yanıtlamanın anahtarını elinde tutuyor. Analizleri, kızıl gezegen ve kozmosta yeri hakkındaki anlayışımızda devrim yaratabilir. Daha ileriye bakıldığında, bilinmeyeni keşfetme konusundaki sarsılmaz arzumuzun bir kanıtı olarak Mars'a insanlı görevler için planlar yapılıyor. Perseverance ve gelecekteki robotik görevlerden elde edilen bilgiler, bu cesur hayali gerçeğe dönüştürmede etkili olacaktır. sekizinci Bölüm, Nesillere İlham Vermek, Keşfin Gücü. Perseverance'dan gelen görüntüler ve keşifler, yalnızca bilimsel verilerden daha fazlasıdır. Tüm dünyadaki insanlar için bir ilham kaynağıdırlar. Bize insan zekasının gücünü, doğuştan gelen merakımızı ve bilgiye olan bitmek bilmeyen arayışımızı hatırlatıyorlar. Mars'ın keşfi, insanlığın kalbinde yatan keşif ruhunun, mümkün olanın sınırlarını zorlama ve içinde yaşadığımız evren hakkındaki anlayışımızı genişletme dürtümüzün bir kanıtıdır. Bu görüntüler, gençlerin hayal gücünü ateşleme, gelecek nesil bilim insanlarına, mühendislerine ve kaşiflere, yıldızlara ulaşmaları için ilham verme gücüne sahip. dokuzuncu Bölüm, Kozmos'taki Yerimiz, Bir Mars Perspektifi. Perseverance'dan gelen görüntülere bakarken engin kozmik dokudaki yerimizi hatırlıyoruz. Bir zamanlar uzak ve gizemli bir dünya olan Mars, artık aktif olarak keşfettiğimiz ve öğrendiğimiz bir yer. Dünya dışında yaşam arayışı derin bir arayıştır ve bizi kendi varlığımız ve evrende başka yaşam formlarının olasılığı hakkındaki temel sorularla yüzleşmeye zorlar. Mars'ın keşfi, yalnızca başka bir gezegenin değil, aynı zamanda kendimizin de bir keşif yolculuğudur. Dayanıklı insan ruhunun, bilgiye olan susuzluğumuzun ve keşfin ilham verme ve aydınlatma gücüne olan sarsılmaz inancımızın bir kanıtıdır.